Hepinize merhaba sevgili Mibular. Bugünkü videomuzda cehennemden iblis anime kızlarını kaçırmaya çalıştığımız Helltaker oyununun %100 başarımlarını yapmaya çalışacağız. Bu oyunun iki tane büyük artısı var. Birincisi Steam'den bu oyunu ücretsiz alabilirsiniz. İkincisi ise sadece 10 tane başarımı var. Açıklama bölümünden videonun aradığınız kısmına direkt atlayabilirsiniz. Başarımlara geçmeden önce bölümlerin çözümleriyle başlayacağız.
Tabi asıl olayımız burada başlıyor. Çünkü zaten oyunun bulmacalarını isterseniz geçebiliyorsunuz. ESC'ye basıp skip puzzle derseniz o bulmacayı yapmak zorunda değilsiniz. Doom Taker başarımını almak için tek yapmanız gereken şey birinci seviyeyi bitirmek. Pathtaker başarımını almak için tek yapmanız gereken şey dördüncü seviyeyi anahtarı almadan tamamlamak. Zaten anahtarı almak daha zahmetli olduğu için oldukça basit bir başarım. Lifetaker başarımını almak için 6. seviyeye gelmeniz gerekiyor. Seviyeyi bitirmeden önce yardım iste butonuna basıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen iki karakterle konuşup beni öldür seçeneğini seçersek başarımı almış oluyoruz. Ama seviyeyi geçemiyoruz. Queentaker başarımı için 8. seviyeyi bitirdikten sonra Lucifer ile konuşmamız gerekiyor. Lucifer ile konuşurken iki seferde de alttaki seçeneği seçersek başarımı kazanıyoruz. Gate Taker başarımı için tek yapmanız gereken 9. seviyeyi bitirmek. Sin Taker bu oyunda kazanabileceğiniz en zor ikinci başarım. Judgment'ın arenasından sağ çıkmanız gerekiyor. 4 kere arka arkaya zincirleri yok etmeniz gerekiyor. Her seferinde üzerinize doğru gelen zincirler var. Ama zincirler size tek atmıyor. 4 canınız var. 4. kere yanarsanız ölüyorsunuz. Yerdeki dikenlere basarsanız direkt ölüyorsunuz. Ayrıca bu 4 partlık kısımda hangi partta öldüyseniz oradan devam edebiliyorsunuz. Biraz pratik yapıp level'ın stiline alıştıktan sonra gelen zincirlerin şeklini de ezberleyince aslında o kadar da zor değil. Heaven Taker başarımını almak için tek yapmanız gereken 6. seviyeyi bitirdikten sonra Azazel'le konuşurken ikinci seçeneği seçip bütün görevinizden vazgeçmek. Abyss Taker başarımını almak için yapmanız gereken bu alanın ortasındaki yıldızın tam ortasında durarak gördüğünüz şekilde hareket etmek. Açılan portala girip Beelzebub ile biraz konuştuktan sonra başarımı kazanacaksınız. Ama bunu yapabilmeniz için 4. 5. ve 6. seviyede bulunan eşyaları almanız gerekiyor. Ben zaten bölüm çözümlerinde bunların nasıl alınacağını da gösterdim.
Puzzle Taker başarımını almak için oyunun Exam Taker kısmındaki bulmacaları hiçbirini geçmeden tamamlamanız gerekiyor. Bulmaca kısımları kolay ama bazı kısımlar hızlı hareket etmenizi gerektiren kısımlar. Judgment'ın arenası gibi. Ben onları da göstermeye çalıştım ama onları sizin kendi çabanızla geçmeniz gerekiyor yine. Yine biraz pratik yapıp lazerlerin yanıp sönme sırasını ezberlerseniz kolaylıkla yapabilirsiniz ama bayağı bir vaktinizi alacaktır muhtemelen bu başarımı kazanmak. İşte bu 6. kısım benim de en çok uğraştığım kısım oldu. Lanet olsun bu kısma. Ve geldik en zorlu ve en uyuz başarıma, Battle Taker. Bu başarım için Exam Taker'ın sonundaki boss'u yenmeniz gerekiyor. Kendisi Judgment gibi ama biraz daha zorlu. Çünkü yürüyebileceğiniz çok fazla alan yok. Dar alanlarda manevra yapmanız gerekiyor sürekli. 3 phase'i var. 3 canını almanız gerekiyor. Yanarsanız kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Oyun o kadar affediyor. Yine de o 3. canını almak için neredeyse 40 dakika uğraştım ben. Üstelik daha önce geçmiş olmama rağmen. O yüzden en sevmediğim ve en çok uğraştığım başarım bu oldu. Hepinize şimdiden kolay gelsin bu başarım için. Artık siz de tamamlayıcı vitrinini açabilir ve bu mavi kurdeleyle arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz kanalda hangi oyunun %100 yapıldığını görmek isterdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.